Arkadaşlar selam. 1.6 dizel Opel grubu araçlarda son zamanlarda en çok karşılaşılan şikayetlerden bir tanesi aracın dizel partikül filtre arızası vermesi, çekişten düşmesi, rampalarda bayılması gibi arızalar geliyor. Bununla alakalı işlem adımlarından bahsetmek istiyorum. Nedir bu? Birincisi, eğer arıza lambasını bir kere mahsus yakıp söndürmüşse depoya katkı atılabilir. Böyle kullanılabilir. Dizel partikül filtre temizleme ilacı koyulabilir. Fakat lamba yanıp da kalıyorsa bununla alakalı en doğru çözüm aracın dizel partikül filtresinin sökülüp temizlenmesi ya da ilaç koyularak rejenerasyon yapması işlemi tavsiye edilebilir. Fakat sadece dizel partikül filtresinin temizlenmesi bu araçlarda yeterli çözüm sağlamıyor çoğu zaman. Neden? Kontrol etmemiz gereken bir durum daha var. Onu da şöyle gösterelim. Şimdi bu aracın burada boğaz kelebeği var, hava klepesi. Bu boru, yani bilmeyenler için anlatıyorum. Bu boru bu kısımda duruyor. Yapılması gereken işlem boruyu çıkartıp içine bakmak. Eğer ben şu an temizledim ama eğer bu kelebek çok aşırı kirliyse, ki şu an az önce siyahtan gözükmüyordu. Her yer simsiyahtı. İçinde kurum varsa bununla alakalı aracın bu bölümdeki boğaz kelebeği buradaki, şöyle gösterelim yerini, EGR valvinin söküp temizlenmesi lazım. İçine doğru baktığımızda ise üzerinde şöyle bir gırtlak boru var. Bu üstteki boruyla alakalı borunun iç flanşı da kirliyse boruyu söküp temizlemek lazım. Bahsettiğim, elimle gösterdiğim metal ya da gırtlak boru diye geçiyor. Bu borunun alt bağlantı kısmında da kurum varsa o zaman tavsiye edilen ya da en doğru çözüm şu demek lazım. Araçla alakalı emme manifold sökülüp temizlenmesi lazım. Neden bunu anlattım? Başa dönüyorum. Aracımızın şikayeti neydi? Aracın dizel partikül filtresi arızası veriyordu. Bunlar filtreyi temizlediniz. Aracı kullandınız. Üst solunumdaki aracın EGR, boğaz kelebeği, emme manifoldundaki kurumlar bitmeden siz direktman çıkıştaki filtreyi temizlerseniz kısa vadede üst taraftaki doluluktan dolayı alt taraf gene tıkanmaya başlıyor. Sebebi ise gerek kısa mesafe kullanım, yanlış kullanım karakteristiği, kullanılan yakıtların çok kaliteli olmayışı, doğru periyotta bakım yapılmaması gibi durumlar var. Bu yüzden yapılan işin sürecinin verimliliğini artırmak adına partikül filtresi temizliği sırasında araçtaki bu emme manifoldu, EGR valvi, boğaz kelebeği temizlenmesi lazım. Bir başka bakış açısı, işle alakalı eğer aracımızda herhangi bir şikayet yok ama bakım adı altında bir işlem yaptırmak isterseniz, ileride dizel partikülü tıkanmasın, EGR valve arızası vermesin, araba çekişten düşmesin ya da arabam çok yakıyor, yakıt düşürmek isterseniz bununla alakalı aracın boğaz kelebeği, EGR valfi ve emme manifoldu temizlettirebilirsiniz. Sizin de benzer şikayetleriniz ya da sorunlarınız varsa tarafımıza ulaşarak destek alabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakımlarınız.com.